So what do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. The wind has wings, the sky is blue. So leave the toxic life to old day you said, folks living a life of high. World needs a ninja vibe, a samurai. Pick three. They said take a bow. I guess you can't face on. 'Cause you're a hero now. Slide roll, kick, jump, spin, gotta keep on moving. You're a hero. Take kung fu and do what you gotta do to keep the ever grooving. You're a hero. You're a hero.
Korsan Payı.
Kara göründü.
Heh. Heh. O kumla kaplı gibi görünüyor. Peki kum aklınıza ne getiriyor?
Kumpir.
Hayır, bir plaj tabii. Gevşeyebileceğimiz, güneşlenebileceğimiz bir yer.
Yine de kumpir olabilir.
Haydi gidip keşfedelim.
Heh. Ha.
Burası tatil köyü gibi.
Ha!
Şimdi bir kemirgen kumpir almak için burada nereye gider?
Şu kayalar yakından pek arkadaş yanlısı görünmüyor.
Sanki bir kuru kafa ve altında çapraz iki kemik.
<laughs> Bana büyük gülen bir yüz gibi geldi. Altında iki davul sopası olan çıpı çıpı çak popo, çıpı çıpı çak popo, çiki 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 ça popo.
Her ihtimale karşı gözümüzü dört açalım.
Bir kumpir dükkanı için senden iyiyim. Çi çiki çi çiki çi çi çiki çi çi.
Hey çocuklar, bir şey buldum.
Kumpir dükkanının tarifi mi?
Artık kumpir dükkanı deme.
Artık kumpir dükkanı deme.
Ah, bir göz bandı ve bir harita.
Define haritası mı?
Define mi? Peki ne bekliyoruz? Ayağımızın altında olabilir.
Ustalara haber vermeliyiz.
Bence de. Hadi gidelim.
Hey! Beni bekleyin. Her denizcilerim, bu gemiyi çevirip altın aramanızı emrediyorum. Her!
Yapma şunu Pay.
Benim adım Pay değil, Korsan Pay. Tam yol ileri ve bana konuşan bir papağan getirin.
Umarım bu iyi bir şeydir May. Tam köpüklü banyomun ortasındaydım ha. Şey yani <clears throat> imparatorluk banyomun. Köpük yok.
Koruyucular bir define haritası buldu efendim.
Sizi denize atacağım.
Sana bunu yapma dedim.
Define ha? Sanırım koruyucuların bazı arkadaşlarımla tanışma vakitleri geldi.
İyi arkadaşlar mı?
Göreceksin. <laughs>
<laughs>
Defineyi bulmak için izin istiyoruz.
Sıcak sandviç lezzetli olduğu halde kabuslara yol açabilir.
Lezzetli kabuslar.
Tamam, Usta Miyav, biz anlayamadık.
Koruyucular, bu sözde defineyi unutun.
Devriyelerinize devam edin.
Negu her an saldırabilir.
Harita ne olacak?
Ne haritası?
Ah.
<laughs> En azından göz bandı kalabilir mi?
Aa, güzel, işte geldiler. Onları içeri alın.
Ar, bizi mi çağırdın Negu?
Öyle, evet. Sizin için küçük bir işim var.
Peki tam olarak ne istiyorsun?
Evet, sizden istediğim Rüzgar'ın lorduna saldırmanız ve koruyucuları kesin olarak yok etmeniz.
Ar, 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 saldır! Ar, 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 yok et!
Peki bizim çıkarımız ne olacak?
Ha, çok fazla bir şey değil. Sadece gömülü bir define. Onlar bir harita buldu.
Define.
Ar, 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 saldır! Ar, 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 yok et! Ar, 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 belli ki bir define!
Devriyelere dönmek yerine o defineyi arıyor olmayı kesinlikle tercih ederdim.
Evet ama ne yapabiliriz? Haritayı ustalar aldı.
Dinleyin denizciler. Bu geminin kaptanı olarak...
Kaptan sen değilsin.
Gidip o defineyi bulalım derim.
O zaman tabii kaptan.
Haritasız mı?
O haritaya ihtiyacımız yok. Onu dikkatlice inceledim ve ezberledim. Hepsi burada.
Arr! Durun koca karınlı fareler.
Korsan konuşmalarından sıkıldım.
Bu ben değilim.
Korsanlar! Mutant korsanlar!
Dost canlısı mutant korsanlar mı?
Ar, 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 saldır! Ar, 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 yok et!
Ha tamam, dost değiller.
Güneşin koruyucusu dönüş!
Baharın koruyucusu dönüş! Ha, hayya, hayya, ha!
Rüzgarın koruyucusu dönüş!
Altın kılıç ateş!
Sarmaşık zamanı! Hayya!
Merak etmeyin, harika işleyecek bir planım var. Durun denizciler, ben bir korsanım, aynı sizin gibi.
Kemirgeni yakalayın.
Evet, harika plandı Pay.
Arr, evet öyleydi dostum, evet öyleydi.
Biraz daha derli toplu yağmalar mısınız?
Evet, siz gittikten sonra tüm gün temizlik yapmak istemiyoruz.
Arr, merak etmeyin. Temizlik yapmayacaksınız. Denize atılacaksınız. Şimdi denize atılmadan önce bana cevap verin. Harita nerede?
Oo, ne haritası?
Ne haritası olduğunu çok iyi biliyorsun. Define haritası.
O bizde değil.
Evet bizde.
Hay!
Sen ne yapıyorsun?
Yani harita sende mi?
Ha?
Onu bana ver.
Hayır.
Sen ne dedin?
Onu sana veremem. O kafamda.
Öyle mi? Bu bana boş gibi geldi.
Haritayı ezberledim. Bizi bırakın ve ben sizi doğrudan defineye götüreyim.
Benim kafamda farklı bir anlaşma var. Bizi defineye götür ya da denize atıl. <laughs>
Tamam. Defineye götürmeyi seçiyorum. Aha!
Haritayı ezberlediğine emin misin?
Evet, unutmayın. Beni çok iyi takip edin.
Ah, evet, o define nerede?
Tam şurada.
Ha, define. O benim. Geri çekilin.
Kaptan, tutsaklar. Onlar gitti.
Ha?
Huhu! Yukarıdayız.
Ah, olamaz. Onlar kaçmış.
Beni hatırladınız mı?
Seninle bir anlaşma yapacağım. Gitmemize izin ver ve defineyi seninle paylaşayım. %70'e 30. 60'a 40.
İzin ver.
Ve şimdi sizi kötü denizciler, gemiyi terk etme vakti.
Ha. Yani <laughs> define orada. Sadece bizi bekliyor.
Tamam, haydi. Sana bir borcumuz var.
Evet, hak edilmiş define bizi bekliyor. <laughs>
Şunu söyleyeyim. Bu sandığın içinde ne varsa onu eşitçe paylaşacağız. Ne olursa olsun. Haritayı ben ezberlediğim ve gidip onu bulalım dediğim ve korsanları kandırdığım halde.
Hadi açsana şunu.
Ha? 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 Bu kadar mı? Bu define değil. Bu bir.
Evet, o bir fasulye.
Aa, üzgünüm Pay.
Bir fasulye. İnanılmaz.